Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şurada Dilara'nın yerine git.
Bugün siz, e, bugün biz Van Kalesi'ne geldik. Şu manzaraya bakar mısınız? Videosunu çekemedim ama yine gösterdim arkadaşlar. Bakın Van Gölü'ne. Bakar mısınız arkadaşlar? Denize çok güzel gözüküyor. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz kanala abone olun. Dilara'ya bakın. Arkadaşlar oradan devam ediyor. Oralarda kuleler gibi şeyler var arkadaşlar. Şöyle. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar biraz daha yakınlaştık.
Tabii taşlar ayağımıza takıldı, taşlar takıldı.
Bakın. Çok güzel değil mi? Dağlara. Manzara da harika gözüküyor. Şuraya bakar mısın? Orada deniz kaldı arkadaşlar. Bakın.
Deniz nasıl
Çok güzel gölmüş arkadaşlar. Van Gölü. Şu an Van'dayız. Güneş olduğu için fazla güzel gözükmüyor ama çok güzel arkadaşlar.
Bilmiyorum. Hatta hatta yok.
Şimdi biz burada yürüyoruz.
İşte söyleyeyim aşağı çay.
Gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Harika. <laughs>
Evet,
Bakın. Çok güzel. Bakın. Arkadaşlar içeri girdik. Harika. <laughs> Bakın. Manzara harika gözüküyor. Kuşlara bakar mısın? Havaya bakın. Arkadaşlar burada köy var. Köye girdiğimizde de bir video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden ee, şu çok güzel bir manzara. Bununla ilgili çekebilirim ama şuraya bakar mısın? Şurada çok güzel şeyler var. Şuradaki denize bakar mısın? Neyse geçiyoruz arkadaşlar.
Ben daha önce gelmiştim.
Bakın.
Sonra, sonra zaten
Ve arkadaşlar şurada Uludağ var. Uludağ'a benzer bir şey.
niye oraya
Üstüne bir sürü kar yağmış. Ve beğendiyseniz çok güzel arkadaşlar. Umarım siz de beğendiysiniz.
Ya bizi gösterme.
Hoşçakalın.